Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerikan jetleri peş peşe havalandı. Gece yarısı sıcak saatler başladı. Amerika'ya ait petrol tankeri ve savaş gemileri vuruldu. Kıymetli takipçilerimiz, Yemen'deki İran destekli Husiler, Aden Körfezi'nde bir Amerikan petrol tankerini ve Kızıldeniz'de bir dizi Amerikan savaş gemisini hedef aldıklarını duyurdu. Küresel ticaretin yaklaşık %12'si Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayarak Avrupa ile Asya arasındaki en kısa rotayı sunan Süveyş Kanalı üzerinde büyük bir mücadele devam ediyor. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Ser'i, Telegram hesabından yazılı açıklama yaptı. Husilere ait deniz güçlerinin Aden Körfezi'nde bir Amerikan petrol tankerini, hava güçlerinin de Kızıldeniz'de bir dizi Amerikan savaş gemisini hedef aldığını belirten Ser'i, saldırıların sonuçlarına ilişkin bilgi vermedi. Ser'i, saldırıların Filistin halkına yönelik zulme karşı ve ülkelerine yönelik Amerikan-İngiliz saldırganlığına yanıt olarak gerçekleştirildiğine dikkat çekti. Amerikan Merkez Kuvvetleri Komutanlığı da daha önce yaptığı açıklamada Yemen'deki İran destekli Husilerin kontrolündeki bölgelerden Aden Körfezi yönüne fırlatılan bir gemi savar balistik füzesinin düşürüldüğünü bildirdi. Amerikan bandıralı Torm Tower adlı kimyasal tanker gemisinin hedef alındığı tahmininin paylaşıldığı açıklamada herhangi bir yaralanma olmadan füzenin düşürüldüğü kaydedildi. Yemen'deki İran'ın desteklediği Husiler, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gerekçesiyle 31 Ekim 2023'te Yemen açıklarında İsrailli şirketlere bağlı olduğunu belirttikleri ticari gemilere el koymaya, bazılarına da insansız hava araçları ve füzelerle saldırılar düzenlemeye başladıklarını bildirdi.